Sevgili havacılık dostları, tekrar merhaba. Yine uzun süre oldu video yapmıyorduk fakat ara sıra video yapmamız gerekiyor hasbihal etmek için. Bu kez tabii kardeş Azerbaycan'ın bir uçağını kaybettik. Burada alınması gereken derslerden önce olayın mahiyetini bir tartışmak ve o olay üzerinden bazı sonuçlara ulaşarak alınan dersleri incelemek gerekir diye düşünüyorum. Çok dillendirilmiyor maalesef, bu birçok havacılık uzmanı var ülkemizde. Olayın derinine inip bir sondaj yapılmıyor, sebepler ne? Fakat ticari kaygılarla hala her bölgeye uçuş yapılıyor diye değerlendiriyorum. Çok emin değilim ama şu anda Rusya'ya, efendim çevre ülkelerin hepsine, İran'a günde onlarca belki yüzlerce uçuş yapılıyor. Bu ülkeler emniyetli mi? International Civil Aviation Authority herhangi bir şey, memorandum yayınlamadı şimdiye kadar. Yayınlar mı onu da bilmiyoruz. Şimdi bizim tartışacağımız konu burada şu. Biz insanlarımızı kaybettik. Kardeş Azerbaycan halkı. Çok şükür kurtulanlar var. Kurtulanlar tabii bu işin mahiyetini bilmiyorlar. Arkada yolcular. Keşke pilot arkadaşlarımız da yaşamış olsalardı şu anda. Olayın vukufiyeti belki daha da ileriki dönemlerde olayı daha da iyi anlayacağız. Fakat ileriki dönemlere ulaşmadan önce olay nasıl oldu? Olayın gelişmesine etki eden faktörler nelerdi? Onları incelemek lazım. Biliyorsunuz Rusya çok uzun süredir hava sahası özellikle Ağustos 2024'ten itibaren Ukrayna savaş stratejisini değiştirerek Rusya'nın değişik bölgelerine bir kara harekatı yaptı. Kursk bölgesine ve orada 30-40 kilometre bir cephede cepheyi yararak içeriği işgal etti. Tabii bu alışılagelmiş bir şey değildi. Bir özel kuvvet harekatı gibi bir şey olarak yorumlandı. Fakat ondan sonra bir ay sonra da geliştirdiği drone, silahlı drone sistemleri, bunlar çok ucuz maliyetli ve şu anda Ukrayna'nın temel yeteneği oldu bunlar arkadaşlar. Ukrayna belki günde yüzlerce bu şekilde silahlı, silahlı dediğim 2-3 kilogramlık bir harp mühimmatı var. Onunla birlikte kalkıyor ve en önemlisi de geçen aydan itibaren bunların motorlarını jet motorlu hale getirdi. Yani süratini artırdı ve daha fazla irtifaya çıkabilecek. Bu başka bir konu. Şimdi Rus hava sahası artık Rus kara sahası, Rusya'nın hiçbir tarafı, her tarafı vurulabilir. Nereye gitti mesela? En son Kazan diye bir yer var Rusya'da biliyorsunuz. Yaklaşık muharebe sahasından 900 mil uzakta, 850-900 mil uzakta. Grozny şehrine gidelim. Çeçenya, Çeçenya'nın başkenti. Burası 800 mil uzakta. Yani cephe hattıyla hiç ilgisi yok artık savaşın. Moskova 3-4 defa dronlar tarafından vuruldu. Moskova'nın hemen 30-40 kilometre yakınındaki yakıt rafinerileri, güç santralleri, elektrik üreten ve kritik altyapı tesisleri vuruldu. Tabii bunlar ses getirdi mi? Getirdi. Fakat Rusya'da çok fazla dillendirilmiyor. Özellikle bunların etkileri. Şimdi bu olay nasıl oldu o konuya girelim. Herkes biliyor ki Rus hava sahasında böyle bir tehdit var artık. Oraya uçan bütün pilotlar sanırım bu durum farkındalığının bilgisi içerisinde gidiyorlar. Ne orada bir jamming aktivitesi olabilir. Yani GPS sinyallerimizi alamayabiliriz. Efendim kulelerden vektör yardım isteyebiliriz. Bizi pist başına kadar vektör edebilir misiniz diyebiliriz. Fakat bu olaydan sonra birazcık daha film değişti gibi gözüküyor. Çünkü ATC üniteleri de artık oradaki hava araçlarına en uygun hareket tarzını, yani pilotun benimsediği hareket tarzını kabul edemeyecek noktaya gelebiliyorlar. Bu örnek bunun en güzel açık bir şekilde örneği. Şimdi <clears throat> bundan önce de şunu vurgulamak istiyorum. Rus hava sahasında hava trafik kontrolörleri bütün dünyadaki hava trafik kontrolünün uymak zorunda oldukları uluslararası havacılık kurallarına uymak zorundalardır. Çünkü orası bir uluslararası havacılık, uluslararası hava sahası ve hava sahasında yukarıdan geçen uçaklar var. Kat eden efendim Rusya içerisinde inecek başka üçüncü ülkeye, ikinci ülkeye ait uçaklar var. Dolayısıyla orası uluslararası bir hava sahası ve hava trafik kontrol ünitesi uluslararası yükümlülükleri yerine getirmek zorunda. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi Grozny'ye, Bakü'den kalkan uçak Grozny'ye yaklaşıyor ve alçalmaya geçiyor. Alçalma için bütün izinler alınıyor tabii. Şimdi pilot şunu bilmiyor. O bölgede bir drone etkisi var ve drone etkisi nedeniyle benim başıma bir şeyler gelebilir şeklinde hiçbir dispatch office'te briefingini aldı. Meteoroloji güzel. Efendim yolcu performans bilgilerimiz güzel. Havada herhangi bir şekilde bizi tahdit eden bir faaliyet yok. Gayet güzel. Biz bunlara bakarız. Ve uçağı uçururuz. Pilotun yapması gereken sorumluluk bu zaten.
Fakat yaklaşınca yaklaşık 40 mil mesafede artık yaklaşma kontrol onu işte seyir sefer sistemleriyle birlikte bütün sistemler girilmiş pist hizasına hizalayacak ve orada alçalmaya başlayıp iniş hazırlıkları başlamak üzere. Bu sırada pilot anons ediyor ATC ünitesine, biz diyor şu anda GPS sinyallerinde diyor bir kısıtlama alıyoruz diyor. Çok dalgalanmalar var diyor. Bizi piste vektör eder misiniz diyor. Bakın pilot bu arada şu konuda belki bilgisiz. Ya bu neden oluyor diye düşünmemiş de olabilir. Belki ilk defa Grozny bölgesine, ilk defa bir jamming aktivitesi olan bir bölgeye uçuyor. Ve sinyaller kaybolunca ATC vektör etmeye başlıyor. Fakat alçalmanın artık diyelim ki son yaklaşmaya uçak daha girmedi. 5000-6000 fit civarlarında kule operatörü yani ATC kontrol ünitesi efendim diyor alçalma yaklaşımınızı iptal ettik diyor. Tekrar diyor irtifaya serbestsiniz diyor ve bunu tekrar Bakü'ye dönmesi için pilota gerekli bilgileri veriyor. Pilot da Bakü'yü seçiyor. Tam bu sırada pilotların kuş çarpması olarak değerlendirdikleri, Rus ünitelerinin de Rus çarpması, kuş çarpması olarak anons ettikleri bir olay oluyor. Ve pilot efendim diyor kumanda etkinliğini kaybetmeye başladık diyor. En yakın meydana divert, iniş istiyor. En yakın meydanda tabii bu iki pilotumuz ve kaptan pilotumuz ve ikinci pilotumuz Azerbaycan'da yaşayan Rus vatandaşları. İsimlerine bakıldığında öyle gözüküyor. Rusçayı çok iyi konuşuyor olduklarını değerlendiriyoruz. Ve Rus hava sahasını iyi biliyorlar. En yakın meydan neresi? Muhaçkale. Muhaçkale'ye divert istiyorlar. Çünkü uçağın sistemlerinde belki ikaz ışıkları aldılar, hidrolik sistem down oldu. Efendim elektrik sistemlerinde arızalar var. Tabii şimdi bunları videoyu gördükçe anlıyoruz. Yani bu uçak çok sert bir crash yapmadı. Bir meydana gitti ve oraya indi ve oradaki bütün emareler artık ortaya çıktı. ATC bir müddet sonra dönüyor. Efendim diyor onaylanmadı, sizi diyor şeye yönlendiririz diyor. Aktau Meydanı'na. Efendim şimdi bakın Aktau Meydanı tabii o sırada kokpitte o kadar çok bir telaş var ki anlatamam. Biz bir emergency yaşadığımız zaman o emergency en süratle değerlendirip en iyi hareket tarzıyla uçağı nasıl uçuracağız, yere nasıl indireceğiz onu düşünürüz. Şimdi pilotlar bunu düşünüyor ve belki o sırada şeye yönlendiler, Muhaçkale Meydanı. Fakat oradan red gelince Hazar'ı geçip Aktau, Kazakistan ülkesine girmek durumu oluyor. Ve pilotlar buna bir şey demiyor ve uçağı stabil bir şekilde uçurmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Fakat videolarda görüyoruz.
Hidrolik kaybeden bir uçak, burada hemen bir araya bir giriş yapayım. Bakın, iki tane uçağın motoru var. Uçağın motorlarını kaybetseniz uçağı emniyetli bir şekilde, çünkü uçak hala kanatları var, lifting yapabiliyor, kumanda koordinesi pilotun kontrolünde. Fakat hidroliği kaybettiğiniz zaman o 70 ton, 80 tonluk gövdeyi hareket verebilecek pilot kumandalarında eğer hidrolik gücünüz yoksa manuel olarak onu kontrol edemeyiz. Ve uçak kontrol dışı kalır. O pencerelerden gördüğünüz kanatçıklar, aileron dediğimizde kuyrukta da ufak kanatçıklar vardır. Biz bunları kullanarak uçağı komuta ediyoruz. Bunlar tamamen hidrolik güçle çalışıyor. Yüksek PSI'de 1500-2000 PSI güç altında çok rahat bir şekilde onları komuta edebiliyoruz. Ve hidrolik güç kaybı en önemli emergency'lerden birisidir. Çünkü manuel olarak o artık uçağı kontrol etmek imkan olmaz ki uçakta da görüyoruz daha sonra vurulan yerleri, hidrolik boruların geçtiği alanlarda onlarca belki yüzlerce delik var. Tabii bu delikler hidrolik borularına çarpmış olabilir ve hidrolik güç kaybı başlamış olabilir. Ve bu şekilde devam ediyorlar. Uçağın nasıl uçtuğunu görüyoruz. Hidrolik kaybı yaşayan uçak stabil uçuşu çok zordur havacı arkadaşlar. Yani bunu sağlamak için çok büyük bir enerji gerekir. Biz uçuşlarımızda bazen hidroliği off yapardık. Öğretmen olduğum dönemlerde. Kumandayla uçağı, helikopteri kumanda etmeye çalışırdık. Fakat o hidrolik gücü olmadığı için o kumandaya verdiğimiz kumanda 3-5 saniye içerisinde kumanda ettiğimiz yere yansıyordu ve hareketler çok geç oluyordu. Ve dolayısıyla bu bir eğitimdi. Şimdi görüyoruz uçak yunuslama yapıyor, pitch down, pitch up yapıyor, yatıştan çok zor çıkıyor. Yani bunları videolarda izliyoruz ve hatta şu anda görüyorsunuz. Bu şekilde çok değişik bir rota ile belki 1,5-2 saatlik bir uçuşla emniyetli bir şekilde kara sahasına ulaşıyor. Tabii çok büyük bir mucize bu. Pilotlar bunu başarıyorlar. Ve orada işte son artık yaklaşmada iniş yapacak. Demek ki artık enerjisi kalmıyor. O manuel olarak kontrol etme şeyi kalmıyor. Yani videoyu izlediğimizde şunu görebiliyoruz aslında. Uçak rol ekseninde hareketleri yapabiliyor. Yani role giriyor, sağa sola yatışı. Fakat şu hareketi, yani pitch up ve down dediğimiz son kısımda biliyorsunuz pilot çekmek zorunda ki inişte hızlı bir şekilde yere çarpmayalım ve onu yapamıyorlar.
Ve onu görüyoruz. Ve bu şekilde bir kaza kırım oluyor. Çok şükür kurtulan vatandaşlarımız var. Acil şifalar diliyorum onlara. Kaybeden Azeri kardeşlerimize de gerçekten çok zor. Allah rahmet eylesin. Şimdi hiç bilmediğimiz bir olayın içindeyiz arkadaşlar. Uçağa biniyoruz. Pilotlar var, güveniyoruz. Hava sahası emniyetli diyoruz ve bir şekilde işimizi yapmaya çalışıyoruz. Herkesin bir ekmek için koşturması var yani. Bakü'deki adam niye gitsin Grozny'ye? Demek ki orada bir iş yapıyor. Böyle bir dünya. İşte bu olayı değerlendirirken şunu sürekli düşünmüşümdür. Artık dünya öyle bir yere evrildi ki işte siyasi, askeri, ekonomik çıkarlar için yani ulusların halkları düşünme yetisi azalmaya başladı. Yani ekonomi, para ve kazançlar hep öne çıktı. Ve dolayısıyla burada da bunu görüyoruz. Şimdi uçak vuruluyor. Uçak vurulduktan sonra efendim tabii pilot artık hava trafik kontrolüyle birlikte değil, gidiyor. Belki bunları göreceğiz tabii ki. Voice Data Recorder'dan pilotun iç konuşmalarını, kule konuşmalarını hepsini çok şükür Brezilyalı otoritede, Embraer'da oraya inspection için elemanlarını yolladı. Bunların hepsi ortaya çıkacak. Ve Kazakistan otoritesi de bunları inşallah dört dörtlük olarak araştırmalarını kamuoyuyla paylaşır diyelim. Şimdi burada <clears throat> bizim almamız gereken dersler neler? Artık videonun ikinci bölümünde ona bakalım. Bir emergency durumda olan hava aracı bir defa her türlü şeyin önündedir arkadaşlar. Pilot in command dediğimiz uçağı yöneten kaptan, pilot uçağın tek yetkilisidir. O uçağı emergency durumda alıp yolcuların ve yerdeki insanların emniyeti için ve hava aracının emniyeti için en uygun hareket tarzını benimser ve bunu ATC'ye bildirir. ATC, Hava Trafik Kontrol Ünitesi de bu kurallara uymak zorundadır. Başka trafikler varsa o trafikleri geciktirir veyahut da o kursun, o yolun dışına alır ve o emergency hava aracına yol açar. Bu bir defa yok. Bu sahnede bunu göremiyoruz. Neden? Uçak başka bir alana yönlendiriyor. Eğer uçak o Mahaçkale meydanına inseydi belki o hidrolik sistemdeki basınç hala var. Pilotlar zor da olsa komuta edebiliyorlar ve oraya emniyetli bir iniş yapılabilirdi.
Bu benim kanaatim değil. Bütün havacılık otoritelerine sorun, bunu bu şekilde söyleyecektir. 15 saatlik, 15 dakikalık Mahaçkale'ye inseydi bu uçak, yaklaşık 1 saat 45 dakika uçup Aktau meydana gideceği o enerjiyi, o uçağın içindeki hidrolik sinerjisini orada harcayacaktı ve emniyetli bir iniş yapılacaktı. Fakat bu olmadı. Şimdi Rus hava sahasında uçan belki günde onlarca, yüzlerce uçak var. Biz Ukrayna'nın hangi saatte, nereye, hangi irtifada hava taarruzu yapacağını veya drone saldırısı yapacağını bilemiyoruz. Biraz önce dediğim gibi dronlara jet motorları da takmışlar. Artık Rusya içerisinde bir müthiş bir belirsizlik var. Yani Kiev'den kalkan 350 kilometre hız yapan bir jet motorlu drone yani 1,5 saat içerisinde Moskova'ya ulaşabiliyor. Yani bunu hava savunma sistemleri belki tespit de etmeyebilir. Çünkü çok ufak bir sistem bu drone dediğimiz. Ufak bir motoru var ki bunu jet motorlarla getirmişler ve kanadı var ve üzerinde 1-1,5 kilogramlık bir harp başlığı var. Çarpıyor ve orada çarptığı yeri imha ediyor. Biz ne zaman, nerede, hangi ve bunu tabii konvansiyonel uçak hava savunma sistemleri bunu vurmak da, tespit etmek de, bulmak da çok zor. Bu ancak şöyle belli oluyordur diye düşünüyordum. Şu anda Rusya'nın içinde bulunduğum durumu da düşünüyorum. Çünkü Rusya güçlerini tamamen güneye kaydırdı. Bu Kırım bölgesinde, efendim kuzeyde de bir cephe açıldı Kursk bölgesinde ve geri kalan Rusya'nın bu iç alanlarını korunması, hava savunma sistemini kim yapacak? Bir güç problemi, bir insan, efendim bir teçhizat problemi de tabii baş göstermiş oldu. Dolayısıyla o bölgeye uçan her kim havayolu şirketi varsa bir defa GPS ile ilgili birinci yapacak şey, GPS ile ilgili herhangi bir şekilde kısıtlama aldığımızda lütfen zorlamayalım arkadaşlar. Hemen en yakın o ülkeyi terk edecek şekilde Gürcistan'a mı ineriz, efendime söyleyeyim, veyahut da Kazakistan'a mı gideriz? Hiç o bölge üzerinde durmayalım. Bu çünkü belli artık. GPS sinyalleri 10 dakika önce çalışıyordu ve şu anda ben gideceğim yere uçağa derler ya, birinci öncelikle uçağı uçurmak kaptanın görevi. İkincisi emniyetli bir şekilde indirmek. Yapamayacağım bunu. Çünkü neden? Sinyal alamıyorum. Dolayısıyla bir problem var deyip en yakın işte uçuş planındaki yere divert etmek olabilir. Bu birinci husus. Diğer bir husus, Şunu da sürekli düşünmemiz gerekiyor. Bunu 2014 Malezya kazasında da gördük Rusya'da. Donetsk bölgesinde o tabii yüksek irtifa hava savunma sistemiyle vuruldu. Buk diye bir sistem sanırım. Yani uçağı ikiye böldü o Malezya Hava Yolları'nın Boeing 777 uçağını. Orada da yaşandı bu. Maalesef hava savunma sisteminde şöyle bir bütün ülkelerde uygulanan bir sistem vardır. Hedef derinlikte yakalanır. Yani ben şu bölgeyi vuracağım. Düşman geliyor. Derinlikte en az 30, 40, 50, 100 mil derinlikte hedef tespit edilir. Teşhis edilir, tanınır ve ondan sonra o rota üzerinde yer alan hava savunma sistemlerine bilgi verilerek o bertaraf edilir. Yani hava savunma sistemi budur. Komuta kontrol sistemi de bu işin esasıdır. Merkezden yönetilir ve merkezde radar sisteminde o hava düşman hasım unsurlarının füzesini, efendim helikopterini, uçağını görürler. Bu böyle şey. Fakat Rus hava sahasında bu 2014'teki kaza Malezya Hava Yolları'nın 770'e düşürülmesi olayında biz bunu göremiyoruz. Çünkü neden bu olayı da çok detaylı bir şekilde öğrendik? Çünkü Malezya Hava Yolları'nın uçağın içerisinde 300 yolcudan 255'i Hollandalıydı, İngilizdi, Amerikalıydı. Ve bu işin peşini bırakmadılar. Ve şu anda İnsan Hakları Mahkemesi'nde 2020'de duruşmalar başladı. 3 kişi de bir o hava savunma sisteminin tabur komutanı, ikincisi batarya komutanı, üçüncüsü de o sistemi ateşleyen elemanlar hapis cezasına çarptırıldı. Ve birçok defa davet edildiler ifade vermek için. O davetlere de icabet etmediler tabii ki. Yani fakat uluslararası mahkeme bunların mahkemesini gördü ve cezaya çarptırıldı ve bu bir insanlık suçudur dendi. Şu anda tabii Rusya'nın bununla ilgilenecek herhangi bir şekilde enerjisi de yok. Bunu düşünerek şuraya varmak istiyorum. Çok profesyonel olmayan bir hava savunma yönetim sistemi içerisinde belirsizlikler arasında uçtuğunuz zaman pilot arkadaş en ufak bir şekilde kafasına bir soru işareti geldiğinde geri dönmesini bilmeli. GPS, jamming bunlardan bir tanesi. Çevrede artan telsiz konuşmaları bunlardan ikincisi olabilir. Tamam? Çünkü hep Rusça konuşuyorlar, biz anlamıyoruz. Dolayısıyla çok uyanık, yani situation awareness'ımız çok yüksek olması gerekiyor. Bu dispatch office'le dispatch arkadaşın vereceği bilgiler değil bunlar. Bu hedefe yaklaştıkça, yani iniş yerine yaklaştıkça bizim Uyanıklılık seviyemizin daha da yükselmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu profesyonel olmayan hava savunma sistemi içerisinde uçuş gerçekten zor. Çünkü inisiyatifi o bataryanın komuta kontrol mekanizmasında o silahın sistemini arm yapıp ateşleyen ere vermişler. Dolayısıyla o da görüyor, benim de üzerime diyor şimdi bu füze yağdıracak diyor bu diyor. Yolcu uçağını drone olarak algılıyor ve basıyor düğmeye. Bu şekilde bir algı var. Bu algının içerisinde olduğunuzu unutmayın arkadaşlar. Ve güzel bir şey oldu tabii. Putin ilk defa açıklamasını ben de dinledim dün televizyonda. Özür diledi. Tabii bu özür dilemesinin sebepleri var tabii ki. Azerbaycan'la çok sıkı ilişkileri var. Azerbaycan'da petrol var çünkü. Bir petrol imparatorluğu, doğalgaz imparatorluğu. Bilmiyorum Rusya o petrolün kullanma konusunda ne kadar yüzde kaçını kullanıyor, hala hakları var mı ama böyle bir şey. Ve Azerbaycan'la ilişkilerini sürekli geliştirmek zorunda Rusya. Dolayısıyla özür diledi. Fakat özürde şu unsur yoktu. Bizim hatamız nedeniyle bu iş kaza oldu şeklinde bir şey yok. Bir ifade yok. Biz diyor özür diliyoruz diyor. Bizim işte savaş ortamında Ukrayna İHA'ların silah sistemlerine karşı tedbir alırken bu düştü diyor yani. Fakat olayın mahiyetinde şimdi burada tabii ileriki dönemde kaza kırım raporu çıkacak ve belki daha fazla bilmediğimiz şeyler de ortaya çıkacaktır. Uluslararası havacılık hukukunda bunların hepsi birer veri olacak. Bu hayatını kaybeden arkadaşlarımız için belki değişik mercilere müracaat etme hakları da doğacak. Bunlar çok önemli tabii ki. Hayatlarını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Fakat geride kalanların da haklarını korumaları lazım o arkadaşlarımızın. Şimdi mesafelere baktım. Ya bu ATC kontrol ünitesi bu Aktau Meydanı'nın uçağın o anki mesafesinden 280 mil mesafede uzakta olduğunu bilmemesi imkan yok. 40 mil, 35 mil mesafedeki yere iniş izni vermeyen bir ATC ünitesi bunu 280 mile kadar taşıyor. Bir defa bu çok büyük bir sorumluluk ve bu sorumluluk bir suç aslında. Ve bu suç da işlenmiş durumda. Bunu burada vurgulamak gerekiyor. Çünkü uluslararası havacılık hukukunda bu bir suçtur arkadaşlar. Çünkü sonuçta insan hayatına mal oldu, malzeme yok oldu ve birçok yan etkileri var olayın. Uluslararası anlamda, uluslararası hukuk anlamında.
Yani uçak vuruldu. Artık bununla ilgili hiçbir uluslararası medyada shutdown şeklinde bütün ifadeler ikinci günden itibaren, birinci gün temkinli yaklaştılar. İkinci günde artık o mermi izleri gelince uçağın düşürülmüş olduğu kesinlikle. Belki böyle bir senaryoyu şöyle düşündü oradaki bu işi resmeden, tiyatro eden kişiler. Ya biz bunu vurduk, 5 dakika sonra düşecek, hiçbir şey kalmayacak. Dolayısıyla biz de bu işten kurtulacağız diye düşünmüş olabilirler. Ama bu tabii olmuyor arkadaşlar. O Malezya uçağı da 2014'te parçası bulunamadı uçağın yani. 35 bin fitten nasıl söyleyeyim size, taş gibi düştü insanlar. Öldüler yani. Fakat o düşen insanlar işte 250 kişilik grup, işte Hollanda vatandaşı, İngiliz, Amerikan vatandaşı, bunlar haklarını aradılar. Çünkü neden? Hatta şunu ben okumuştum o raporları incelerken. Bu insanlar öyle bilgilere ziyaret etmişler ki o batarya komutanının, tabur komutanının ve ateşlemeyi yapan erin cep telefonu konuşmalarından o vurulma anına kadar bütün mesajları da o mahkeme dosyasına koymuşlar. Bu kadar işi ileriye götürmüşler yani. Çünkü insanlar Batı'da haklarını arıyorlar. Hak önemli Batı'da. Fakat Doğu'ya gittikçe bu hak arama konusundaki insanların isteksizliği, önüne çıkan engeller nedeniyle kamçılanıyor ve belli bir noktada kalıyor. Dolayısıyla bu da Kazakistan Havacılık Ünitesi tarafından inşallah en kısa sürede gerekli bir rapor hazırlanacak. Uçağın işte uçuş verileri bunun için birinci özellik. İkincisi Voice Data Recorder, pilotun konuşmaları. Üçüncüsü kara kutusu incelenecek uçağın. Uçak hangi aletlerini kaybetti? Efendime söyleyeyim, hangi ikaz ışıkları geldi? Bunların hepsi çıktığında olay çok daha değişik bir mahiyette yönetilecek diye düşünüyorum. Tekrar alınması gereken derslerde şunu ifade edeyim. Bu tür problemli hava sahaları içerisinde uçan arkadaşlar lütfen şuna dikkat etsinler. GPS sinyalleri üzerinde çok büyük bir oynama varsa demek ki bölgede çok yoğun bir elektronik harp önleme kabiliyeti dediğimiz jamming faaliyeti uygulanmakta ve ben bu jamming'in içindeyim ve şu anda onun içinde uçuyorum ve aletlerim biraz sonra gidebilir şeklinde bunu sürekli kendilerinde bir pratik olarak yapmalarını öneriyorum. Bu video bu kadar bugünlük. İnşallah ileride daha değişik veriler gelirse onları da paylaşacağız. Tabii havacılık kazalarında bir artış temayülü oldu son birkaç günde. Özellikle dün 3 tane yerde hidrolik arızası, efendim Kore'de bir uçak düştü.
Efendim, Kanada'da bir uçak pistten çıktı. Böyle geçen hafta Türkiye'deki 10 gün arayla iki helikopterimizi ve çok değerli arkadaşlarımızı, pilot arkadaşlarımızı kaybettik. Öğrenci arkadaşlarımızı kaybettik. Onlara da buradan Allah rahmet eylesin diyoruz. Tabii bu helikopter kazaları ile ilgili de ben işin içerisinde yıllarca uçuş öğretmenliği yaptığım için bir hazırlık yapıp olayın meydana geliş şekli, olayda neler yapılmalıydı onları da böyle kapsayacak şekilde arkadaşlarla görüşüyorum. İlgili verilere ulaştığımda bu helikopter sistemli, helikopter eğitim araçları, Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki eğitim araçları, eğitim helikopter ve uçaklarında ne gibi revizeler yapılarak durum farkındalığı artırılabilir, onun üzerinde de çalışacağız. Hepinize sağlık, sıhhat, afiyetle iyi bir hafta diliyorum. Kalın sağlıcakla efendim.